Bugün Brawl Stars'ı oynuyoruz. Benim hesap gitti. Şöyle göstereyim. Ee, şu hesap gitti. Onu toparlayacağım. Şurada kuzenin hesabı. Şurada normal eskiden gitti yine. Şurada kuzenimden. Sonra kuzenim, şurada arkadaşım. Ne, yap ne yapacağız? Para kasacağız. Onu söyleyeyim. Video şöyle olacak kesin. Ee, bir Bossaz bir F C. Bu videoda hem Bossaz hem F C oynamak planım var. Bu arada ilk, ilk, ilk videom. Yani ses kötü gelip kötü geliyorsa kusura bakmayın. Maça girdik. Ee, en yok. Bakayım en yok çıkacak aldı. Bu arada ilk ilk videom diye kısa olabilir.
Great spot!
Şöyle
Knock it to ya!
şöyle şöyle şimdi yeni de Allah on üç yüküm var güzel. Ne bu arkadaşlar nerede? İleri dakikada çıkamayabilir, ses gelmeyebilir. Onun için kusura bakmayın. Çeşidi Allah hemen. Hoppa işte çıkacak. Hı. Park kasacağız. Bunu söyleyeyim. Hedefim çok biliyorum. O bin, on bin kupa ulaşmak. Çok biliyorum ama yapmak da çok zor değil. Yaparız. Şimdi ne yapak? Devam edelim. Bir de kısa da yani kısa tahmin göre yani kısa olmasa da on dakika bir şey oluyor yani. Belki yirmi dakikada yapabilir. Onu söyleyeyim. yirmi dakika çok mu desem çok da değil.
Oradan alamaz. El Primo, El Primo. Yani arkadaşlar El Primo dediğim için evet, şimdi. Yani neden ne diyor? Ses kesilirse kusura bakmayın. Devam edeceğim. Böyle kısık sesten. Ben tamam göre beşinci dakika ve altıncı altıncı dakikada sesim gidebiliyor, onu söyleyeyim. Ben dedim size. Ondan sonra yani bu videoda altı dakika sonra ses olmayacak galiba, olmayacak. O tahmin, tahminime göre ya beş dakika ya da altı dakika. Şu an şey şuradan bakıp dört, dört dakika dört. Ne olacak? Şimdi ne yapacağız? On kredi ne? Fakirmiş lan. Adam ol la. On kredi ne lan? Ya. Ee, ne yapabiliriz? Ben bin altı yüz kupa olayım. Ondan sonra belki bir dakika atarım. Yani bu da bu da yarın hani aman başta dedim hem, hem bu video şey bu videoda yani sesimi dedim ya, onu kusura bakmayın. Bu bu videoda şey yani çekebilirim sadece, onu söyleyeyim. Ama kaçta çekeceğim bilmiyorum. Abi videoda kaç hani kaç saatte yani belli belli değil. Yani siz abi neden video atmıyor? Örnek pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Önce okulum var, onu söyleyeyim. Ondan sonra şey yapmayın. Bu arada şu kayıt altı dakika geçmiş. Bir dedi. Tamam bilmiyorum. Ama bir yedi işte ses kesilecek. Onu söyleyeyim, ses. Ses kesilecek.
Şimdi
Jess will fix it.
hemen alak. Ya şimdi arkadaşlar. Ee, ya
Let's go explore.
Allah Allah
Kaşarlı pizza yer mi? Yerim. İyi, tamam hadi.
Bugün Brawl Stars'ı oynuyoruz. Benim hesap gitti. Şöyle göstereyim. Ee, şu hesap gitti. Bunu toparlayacağım. Şurada kuzenim hesap. Şurada normal eskiden gitti yine. Şurada kuzenimden. Şurada kuzenim. Şurada arkadaşım. Ne, yap ne yapacağız? Para kasacağız. Onu söyleyeyim. Video şöyle olacak kesin. Ee, bir Brawl Stars bir F C. Bu videoda hem Brawl Stars hem F C oynamak planım var. O ilk, ilk, ilk videom. Yani ses kötü gelip kötü geliyorsa kusura bakmayın. Maça girdik. Ee, elmas bakın elmas aldı. Bu arada ilk ilk videom diye kısa olabilir.
Great spot! Knock it to ya!
Şöyle şöyle. Şimdi Yine de Allah. On üç yükünü var güzel. Bu arkadaşlar nerede? İleri dakikada olmayabilir, ses gelmeyebilir. Neyse kusura bakmayın. Çeşidi Allah hemen. Hoppa işte adık. Park kasacağız. Bunu söyleyeyim. Hedefim çok biliyorum. On bin, on bin kupa ulaşmak. Çok biliyorum ama yapmak da çok zor değil. Yaparız. Şimdi ne yapak? Devam edelim. Bir de kısa da yani kısa tahmin göre yani kısa olmasa da on dakika bir şey oluyor yani. Belki yirmi dakikada yapabilir. Onu söyleyeyim. yirmi dakika çok mu desin? Çok da değil. O ben alamaz. El Primo, El Primo. Evet, arkadaşlar El Primo dediğim için öyle olsun diye. Yani neden diye. Dışarı çıkışı gelirse ben çıkarken bağırmak istemiyorum. Böyle kısık sesten. Ben tamam göre beşinci dakikada altıncı altıncı dakikada sesim gidebilir mi söyleyeyim. Ben dedim size. Yani ondan sonra yani bu videoda altı dakika sonra ses olmayacak olmayacak. O tahmin, tahminime göre ya beş dakika ya da altı dakika. Şu an şey şuradan bakıp dört, dört dakika dört Ne olacak? Şimdi ne yapacağız? On kredi ne? Fakirmiş lan. Adam ol lan. On kredi ne lan? Ya. Ee, ne yapabiliriz? Ben bin altı yüz kupa olayım. Ondan sonra belki bir dakika atarım. Yani bu da burada yarın hani aman başta dedim hem ben bu video şey bu videoda yani F C'nin fotoğrafı dedim ya, onu kusura bakmayın. Bu bu videoda şey yapacağım. Yani çekebilirim sadece, onu söyleyeyim. Ama kaçta çekeceğim bilmiyorum. Abi videoda kaç hani kaç yani belli belli değil. Yani siz abi neden video atmıyor? Örnek pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Önce okulum var, onu söyleyeyim. Ondan sonra şey yapmıyor. Bu arada şu kayıt altı dakika geçmiş. Bir yerde tamam bilmiyorum. Ama bir yerde işte ses kesilecek. Onu söyleyeyim, ses. Ses kesilecek. Şimdi hemen büyük alak. Ya şimdi arkadaşlar. Ee, ya
Let's go explore.
Allah Allah. Hı hı. Hı, evet.
Arkadaşlar.
Kaşarlı pizza yer mi? İyi, tamam hadi.
Jess will fix it.